Senin gibi polisin amına koyayım.
This little job is just the beginning.
Dayı özür dayı vallahi özür bak.
Pretty soon you'll be rolling.
Götüme vurdun amına koydum. Şaka mısın lan, bunu mu kullanacağız abi, manyak mısın sen? Tabii ki de kullanacağız lan.
Got one hell of a memory.
Allah!
One time he was at the track and some mick spilled a beer on his win ticket.
Ah! Çüş! Lan ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyor. Gençlik ölüyor. Benim sesim bok gibi. Benim sesim bok gibi. Benim sesim bok gibi. Basıyorum lan gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza. Oha. O ses benden mi çıktı lan? Ben iyi sürüyorum. Ben iyi sürerim. Ben iyi sürerim. Allah. Ne adam o. O, o kasayı da götüne sokayım senin. Sevmedim tipini, senin tipini sikeyim. Senin tipini sikeyim. Bas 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 bas. Oo, çok iyi bastım be. Buradan iniş var mı lan? Oo, çok iyiydi be.
Yeah.
Anybody else got a fucking problem with paying for the fucking barber? Absolutely.
Tamam, geri geldim.
Here's your chance.
Polis yok değil mi lan etrafta? Gören kimse şu adam görür ama neyse. Camı kırayım lan ben direkt. Neyse. Dur ben şöyle yapayım ben. Yok, ne yapıyoruz? Şöyle yapacağız. Gören yok değil mi lan? Oha, polis nereden gördü beni tutuklamak istiyor?
Step on it.
Stop your engine and get out of the Fuck, that was close.
Yeah, well, it's not over yet. Lose him, quick.
Wanted diyor. Tamam. Çık da kaçayım. Allah, polis arabası da var peşimde vallahi. Ne bok yiyecek? Ne yapacak oğlum? Silahım yok vallahi, silahım yok, yoksa şey ederim ben. Neyse dönmeyek, dur dönmeyek, vazgeçtim. Dönek diyecektim, vazgeçtim şu an. Dönemeyeceğimi anladım çünkü götüm yemedi dönmeye.
All right. Looks like we lost him. So how do you like the car?
Not too bad. Think I'll keep it.
All right, let's go find ourselves a body shop. They provide the kind of service.
E hala aranıyorum ben.
Hey, that don't sound cheap.
Don't worry about it. I got it covered. Just find any body shop. I know the guy who runs them.
Oğlum. Polis beni gördü mü gömer ama ha diyeyim ben. Çık çık çık. Ağzı, sıçtın arabaya. Çık amına koydum. Buradan al. Pardon da. Senin yüzünden adam bak. Senin yüzünden o para oraya çarptım ben. Senin yüzünden geber ağzına sıçayım. Geber öl böyle ha. Ölsene lan. Ölmezsen ölme. Salak halde düştü herhalde lan. Şşş, bu benim peşimden mi geliyor? Bakayım. Aa bak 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 bak.
Bin Joe bin. Bin Joe kaç. Boku yiyeceğiz Joe. Yakalamak istiyor beni Joe. Geri hapse gireceğim daha. Kurtulmadan geri yakalanacağım. Hızlıca kaçayım da dur dur dur. Heh, böyle tipimi arıyor şu an ya ben. Polis beni görse ağzıma sıçar. Kıyafetlerini değiştir diyor. Tamam değiştireyim. Şu polis arabası beni gördün mü lan? Çaktırma, görmemiştir belki. Görmüş, ağzına sıçayım ya. Vallahi görmüş ya. Beyler durun, vallahi şu an oyunu cıvıtmak isterim böyle. Çok güzel cıvıtmak isterim. Zaten cıvıttım, boku çıktı. Da şey yüzünden cıvıtamıyorum. Silahım yok. Şuradan bir kıyafet değiştireceğim ben. Ö, sağa dön, sağa dön, sağa dön, sağa dön. Senin gibi polisin ağzına sıçayım, sağa dönsene, niye sola döndün buraya geldin? Eee kıyafetçi nerede? Telefon kulübesi, onu geç, onu istemiyorum ben. Kıyafet değiştireceğim ben, kıyafet değiştireceğim. Allah çok pis kayıyorum. Allah çok pis kay. Ağzına sıçayım, çok pis kayıyorum. Vallahi kayıyorum yani. Uhu Geronimo. Allah pardon be. Joe yine arabadan. Kimsenin aldırdığın arabaya Joe ya. Başıma iş açtı. Tamam şunu ver.
You ever around, just let me know if you need anything.
Oh, what are you, some kind of pervert?
Aranıyorsun dedi bana ya. Polis mi çağırdın lan sen?
Stay away. I didn't do anything to you. Please.
Allah ağzıma sıçacaklar lan. Of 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 of. Beyler herif bana girişti. Vallahi herif bana girişti, ben bir şey yapmadım. Benim suçum yok oğlum, gördünüz. Ben masumum. Allah. Ağzına sıçtım. Çok pis de girişiyor ha. Allah. Heh, ağzına sıçtım senin böyle. Polis gelmez inşallah. Oo böyle de kolum mu tamam.
Please, no.
Takım elbise çal.
Gotta lose the tail first. Can't go there with those guys on my tail. Gotta lose the tail first. Can't go there with those guys on my tail. Gotta lose the tail first. Can't go there with those guys on my tail.
Allah. Şuraya girişiyordum ama. Ana. Vuramadım. Gittim beyler.
Please leave me alone.
Gittim oğlum ben. Aha. Çalabiliyor muyum? Çalabiliyor muyum? Aa çaldım vallahi çaldım Joe. Kaç Joe kaç gel. Joe gel Joe. Ağzımıza sıçmadan gidek Joe bunlar. Polisi öldürdüm. Aklıma bir şey geldi. Bir dakika Joe, bir dakika bekle.
Altı patlar aldık beyler. Artık silahım var. Silahım varsa güvencem de vardır. Şurada ara sokakta polis mi var lan? E, ileride polis varmış. Ara sokaklara gidelim birazcık ya, bakalım ne var. Joe geliyor mu Joe? Gel Joe gel, araba bulacağım sana, sözüm var, araba bulacağım bak. Gel önce bir gel benimle, sana araba bulmazsam ne olayım ben. Ben burayı hatırlıyorum, ben burada bir görev yapmıştım. Paçayı zor yırtmışım, ağzıma sıçıyorlardı. Oğlum yolun ortasında çok fazla polis oluyor ya. Bir tanecik silahla böyle ben girişemem ki, benim götüm yemez ona. Arkamda polis var şu an, polis arabası. Ve o araba görmeden benimdir oğlum bu araba. Polis görmediğine göre benim sayılır. Joe atla. Şimdi o arabaya lan. Tipi güzel diye arabayı sevecek halim yok benim. Hah, görev yerine gidelim, gel Joe. Hadi gidelim. Allah. Oğlum dibimde polis olmasa ağzına sıçardım sizin ama. Aa, özür polis bey, özür özür vallahi özür. Sıçtığımın arabasına gidiyoruz değil mi biz? Ya olaya bak, dur dur, içeride polis mi var? Ya bakın hele. Vallahi içeride polis var ya, burada şey diyorlar. Ben bu arabayı aldım mı bana gömer bunlar. Ben tabancamı elime alayım da.
Suspect is about six feet tall. Roger that.
Geber.
Back me up.
Joe bin Joe. Joe ağzına sıçayım Joe bin. Joe binsene, ağzına sıçayım Joe.
Who taught you to drive?
Joe arabaya bin, ağzına sıçayım senin Joe, bin şu arabaya, sıçarım ağzına Joe, bin ağzına. Senin gibi Joe'ya sıçayım ben ya, senin gibi adama sıçayım ben ya. Ha tamam. Özür beyler özür, daha bir göreve gidemedim, özür. Allah pardon dayı, sana da özür. O polisler yazık oldu. Ailesi vardır belki. Neyse dur, şu salak polis gitsin de. Görür mörür şimdi başıma bela alırım ben ya. O beni fark etmeden benim buradan böyle sıyrılmam lazım ha, sıyrıldım fark etmeden. Nereye gidiyoruz ha? Tamam ya, kurtuldum. Yok oğlum kurtulmadım. Geri bin, geri bin. Geri bin. Ne yapacağım? E kapı, ha E'ye basıyorum. Tamam.
How's it going?
Şimdi polis tarafından aranıyormuşum.
How can I help you?
Plakayı değiştir.
<laughs> For you, no problem.
F U yapalım. Yok, F R mi yapsak? Şimdi nasıl yapıyorum ya? Tamam, F C dursun. Tamam, böyle iyidir bak. Ne yaptıysam şunu şöyle yapalım, biraz indirelim. Şunu şöyle biraz arttıralım böyle. İndirelim mi lan, sayı olsun. Neyse son ikisi sayı olsun, indirelim. Şu sıfıra indi, biri indi çıktı. Ne oldu da anlamadım. Aman dursun böyle ya. Tamamdır.
There you go. Gave her a...
Bu aracın motor yükselme bu tarif mesafe. Vay. Tekrar boyama. Araba tamir olmalı diyor. Basit güçlendir. Araba, arabayı tamir et.
We can paint it any color you like. Take your pick.
Böyle gri mri böyle değiştirelim. Of, yakıyor. Basit güçlendirme. Jantları da değiştir.
You looking for a new set of wheels? Take your pick, pal.
O güzeldir. Plaka değişti. Tamamdır. Ayrıl. Böyle tıklayacağız.
Thanks a lot.
Bir şey değil, bir şey değil. Joe iyi kilitledim ha. Kusura bakma ama kilitledim. Vallahi kilitledim yani, açık ve net. Bekleyin beyler, saate bakın kaç dakika olmuş. Bu arada kırk dakikayı geçmiş video yeter.
All right, next you should introduce yourself to Mike Bruski. He'll probably have some work for you.
Tamam, tanıtacağım,
All right, where is it?
He owns a junkyard over in Riverside.
bekle.
You can't miss it.
Kardeşim bak vallahi iner öldürürüm ya. Bak çıldırtma beni, bak daha yeni aldım bu arabayı ya.
What? The guy at the body shop.
Oh, Tommy. He's my buddy's nephew.
Ya abicim benim al benimle alıp veremediğiniz ne sizin ya?
He's kind of quiet, but let me tell you, the kid's some hell of a dancer.
Hani polisler polisler askerler peşime düşmeyecekti benim, anlamadım ben ya.
Saw the girl dance all the nice vehicle dancing. He had all the broads going nuts.
Do I detect a hint of uh, jealousy?
Allah Allah.
Are you kidding? I don't need no dancer.
Ya ben ne belalı adamım ben ya.
I got charm, my friend. Here, I'll give you some of my lines, so maybe you won't have to spend so many nights with Rosie Palm and her five sisters.
Dön lan dön, oha kardan dönmüyor bile. Allah çok pis sürerim.
Hey, here's one. Hey, is that a mirror in your pocket? 'Cause I can see myself in your
Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bas ulan. Lan. Çok pis kayıyorum. Huhu.
Now, here, I got another one. If I could rearrange the outfit, I put you and I together.
Ohu ne güzel kaydırıyorum öyle. Anam. Gidiyorum. Allah sıçıyorum. Huhu. Bak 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 hiç de çarpmam ha. Özenle yapıyorum. Bekleyin beyler.
Oh, this one never fails. Hey, that's a nice outfit.
Plakam da mı aranıyor benim?
It'll look good crumpled up at the foot of my bed.
Madem plakam aranıyor, kıyafet değiştirmenin bir anlamı yok.
Maybe this works.
Para vermem kıyafete. Zaten para vermem. İçeridekini öldürüp alıyorum.
Oh, here, here's a good one. Hey, do you know the difference between sex and conversation? No? You wanna go back to my place and talk?
Ne diyorsunuz oğlum, terbiyeli olun lan.
You got problems, you know?
Ben şu salak arabayı bırakayım hele, bu belalı bir araba lan. Allah pardon, Allah özür dayı, vallahi özür.
How about this one? Why don't we go back to my place and play house? You be the door and I'll slam you.
Ben aranıyorum.
Öldür. Kaçma, kaçma. Kaçma. Ağzına sıçarım, kaçma. Tamam, gel gidelim. Kaçarsan ölürsün. Kaçmazsan gene ölürsün. Vallahi adamı denek olarak kullan. Kaç canlıymışsın lan sen de. Neyse gel Joe, adam geliyor. Polis geliyor Joe. Polis geliyor Joe. Sıçtık Joe, buradan girilmiyor herhalde. Joe saklan. Vallahi üç kişi geldiler. Daha hasta gelir yani, ben eminim. Öldür. Devletin polisine ateş etmek istemedim ama vallahi kaşındılar. Özür özür vallahi bak polissin, saygım var ama kusura bakma ya. Bir an gaza geliyorum ben, biliyor musun? Ben çok gaza gelirim. Sen ne yapıyorsun amına koyayım ya, öl. Tamam kapıyı aç şimdi. Aa. Bir dakika la dur. Ben nereye gideceğim? Görev Joe'yu birlikte arabaya. Ay, bilmem kimi görmeye git diyor. E, ben aranıyorum. Arkamda arka sokaklarda bir yerde şey var bir tane, dur ona gidelim. Kıyafetçi var. Onların kıyafet değiştirecek öyle Joe. Olmaz böyle. Nerede görseler öldürmek istiyorlar. Mermim de iki tane kaldı. Sınırlı zaten. Sınırlı sayıda mermim var. Şu karıyı öldürüp arabaya mı alsam lan buradan? O ne? Oha lan, nasıl bir sigara içiyorsun? Ölürsün teyze olmasa. Açmadı. Bu araba senin değildir umarım.
Oh, that was bad.
Hey, when you measure seven soft, you don't have to be good with words. You get my drift?
Neyse canım. Şurada polis var, dur. Dur. Sakin. Şimdi beni görürse plaka da aranır. O polis gitsin, ben çıkıyorum, ben çıktım. Çık lan çık, daha yeni. Daha değişik bir tane geliyor. Başka bir tane polis geliyor. Bir dakika bir dakika bekle. İki tane merminin olmasa sıçar mısın ağzına? Ben buradan yardırdım mı çıkarım lan baya. Özür. O yaptığım için özür. Aa, bura bizim mahalle. Neden bizim evin... Oha çüş, pardon, orada arabayla inilmez. Ha, araba burada dursun, ben geliyorum.
Hey, pal, you can't have that here.
Kıyafet nerede değiştiriyoruz? Yeter, sıkıldım böyle ben bu oyundan şu an.
I didn't do anything to you.
No, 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 come on, have a heart.
Özür. Vallahi özür yani. Hiç istemeden elim kaydı böyle bir an çarptı. O da işte kör kurşun geldi vurdu seni ya. Ne yaparsın ki? Neyse aranmıyorum değil mi şu an? İyi, aranmıyorsam namusumla... Hangi ara bindin lan Joe? Madem aranmıyorum, namusumla giderim ben buradan. Hiçbir şey... Nereye kaçıyor? Oğlum yol lan bura. Siz yanlış yerden yürüyorsunuz vallahi bakın. Belki ben yanlış yerden yürüyorum. Burada araba geçmez çünkü normalde. Allah sıçtım arabanın ağzına. Hiç de bir şey olmamış. İyi yaylanıyormuş bayağı. Şuradan kısa yol var. Abi bu asshole nedir ya? Hepinizin diline dolanmış böyle. Vallahi değişik küfür öğrenin yeter, bıktım ya. Asshole asshole. Tamam anladık. Ve sırf bak sinirleneceğim yakında, sırf herkes aynısını söylüyor diye katliam çıkaracağım. Bak bu oyuna balga malga ekletmeyin bana şimdi. Var mı zaten bilmiyorum gerçi. Allah! Of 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 of, çok özür Pampa, çok özür. Vallahi istemeden gömdürdüm sana oradan bir tane gelişine. Ben bitiriyorum videoyu bu arada. Şu görev yerine gideyim, orada videoyu bitireceğim. Sıkıldım ben. Yeter. Çok hikaye dinledik bir de bu videoda. Vallahi baydı yani. Bir dakika ben videoyu durdurup geri başlatayım. Ha başlattım diyor, tamam. Böyle bir şey olsun da. Bu arada Fraps artık F P S gittiği düşmeye başladı Fraps'ta da. Ne yapıyorum lan ben, oha masum. Ne oldu? Allah Allah Allah.
Hey, take it easy where the road curves up here. A couple of weeks ago, some guy went right through the damn guardrail and drowned it in the water.
Suda boğul. Nerede olmuştu o olay tam olarak? Buradan böyle hızlı mı gidiyordu benim gibi? Böyle mi gidiyordu? Hu hu böyle çarptım buraya. Aa böyle oldu mu bu adamda? Ha bizde neymiş olmuyor Joe?
Okay, now make a right here.
Nereden sağa dönüyorsun? Buradan mı? Ben bilerek böyle döndüm. Çaktırmayın. Şunu yapmak için bilerek döndüm ben. Şu geçiş için bakın buradan havalı bir geçiş yaptım gördünüz mü?
All right, almost there. Make a right up here.
Bak anaraya gidiyorum havasını katmak için öyle döndüm. Ağzına sıçayım Joe. Nereye gidiyorsun salak araba? Joe ağzına sıçayım senin Joe. Tarif ettiğin yola sıçayım Joe, bir altı gösteriyor. Oo o polismiş. Polis ceza yazmak istiyor beyler. Özür özür polis amca özür. E, yasa dışı iş yapılan bir yere çekiyorum herhalde polis şu anda, çaktırma neyse. Allah Allah. Huhu geliyoruz ulan. Yasa dışı iş yapacağız biz. Babamızın borcunu ödeyeceğiz alnımıza.
Hey, Mikey boy, what's going on?
Nasıl gidiyor bu?
Shit, Mike, you could wash your fucking hands once in a while. Now I need a fucking bath.
Hey, I've been working. Working people occasionally get dirty, you know.
Bak bak iz çıktı, o kıyafeti iz çıktı.
Besides, I just wiped them off.
With what? The same fucking rag you used to clean the toilet, you filthy fuck?
Put a lid on it. What are you, from the health department, or you want to do some business?
<laughs> Business, of course. This here's my friend Vito. Vito, this is Mike Bruski. But don't shake his hand. I ain't got that much soap at home.
Nice to meet you, Vito.
Falan filan falan, sıkıldım vallahi yeter.
Uh, me and Vito go way back. He just come back from overseas and he needs some cash.
Ona kefilim diyor.
So I figure you can help with your uh, supply problem.
Evet kefil o bana.
I can vouch for
Ben yaparım, ben başarılıyımdır.
Uh-huh. Okay. Joe told you about our side business, right?
Lütfen yani.
Yeah.
Tabi tabi etti.
Own regular cars, nothing fancy. You get a cut of every car. I take as many as I can handle. And don't bring no cops around, okay? They follow you here. I don't know your ass from Jesus. You get me?
Got it.
God damn it, Mike.
Tamam canım.
You put your grubby mitts on my fucking coat.
Bak ben dedim oraya sürdü, ben dedim.
I paid a fortune for this thing.
All right, calm down or I'll stick 'em up your ass, you sissy.
You know, dry cleaning costs these days, plenty.
Jesus Christ.
And who knows if they can even get this filthy
Sakin ol ya. Joe
You shut
out.
sakin.
up. Vito, listen to me.
Oğlum karıyı öldürdüm ya söylesem bir tane sana alırdık.
I need a wall of today. I got a few people looking for parts, but I can't find a car.
Ee,
Because you don't know where to look every time.
tamam tamam anladınız değil mi olayı? Yani bir araba parçası lazım buna, insana çok sık sorduğu bir parça. Bunda yokmuş. Biz de onu bulmalıyız. Bu arada bana görev için tabanca verdi. Allah razı olsun senden. Sıçtım oğlum hepinizin ağzına. Ha, bu araba vermeniz demek olay çıkması demek. Nereye gideceğiz biz lan? Ne oluyor ben anlamadım. Joe'nun yanına mı? Aa bir dakika dur. Ha, şunu şey yapıyorduk. Oo.
Did I leave gas in that thing?
There's a Pollock joke there, but I'll leave it alone.
Arkadaşlar ister misiniz?
Oh, yeah, that reminds me. Fuck you.
All right, that's enough shooting. We got work to do.
Bence de. İki haçla nasıl saklıyoruz? Evet tamam işte. Şu arabaya binelim. Joe sen de biniyor musun? Biniyor. Beyler tamam, videoyu burada kesiyorum. Joe in lan gel arabadan, istemiyorum ben sana arabada. Evet ben videoyu burada kesiyorum böyle. Böyle kaydolduğumu bilmiyorum. Diğer videoda görüşürüz. Aha kuş geçiyor. Hadi görüşürüz.